Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Öncelikle umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün yakın gelecekte sizlerin hayatında neler olabilir? Bunlara bakacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur. Bugün tarotlarla yapacağız arkadaşlar. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur aynı zamanda ve aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı şöyle bir oluşturalım. Yakın gelecek size neler söylüyor? Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili terazilere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Şöyle alalım bakalım. O biraz böyle e, bütçenizle alakalı sıkıntılı bir durumdasınız sanki arkadaşlar. E, bazı arkadaşlarım için belki e, iki işte çalışma durumları da olabilir. Çünkü o bütçeyi sanki e, desteklemek zorundasınız. Hani biraz dengesizlikler var alma verme dengesinde para konularıyla alakalı. O yüzden sanki bunları e, böyle biraz daha iyi olsun diye biraz dengelemek gerekiyor arkadaşlar. Hani bu zaman diliminde paranızı iyi kullanmak çok çok değerli. Çünkü bakın burada e, siz sanki bunu e, yapmaya çalışıyorsunuz ama ve lakin tabii ki e, bu zaman diliminde biraz e, bu durumlar da zor oluyor. Çünkü para konularıyla alakalı e, bir sıkıntılı sürecin içinde olduğumuz için e, biraz sıkıntılar olabilir ama bu geçicidir arkadaşlar. Evet, biraz böyle bütçeyi denkleştirmek, biraz böyle e, bunun için çaba harcamak, biraz daha sanki dediğim gibi bazılarınız için ikinci bir iş de olabilir. Hani bir ikinci işte çalışma durumları da olabilir.
Evet, sanki biraz bu anlamda sıkıntılı bir süreçtesiniz sanki. Diyor ki hayatınıza denge ve eğlence katma ihtiyacı, değişik öncelikleri dengelemek, bütçeyi denkleştirmek. Hani buna biraz e, öncelik vermeniz çok çok değerli olacak arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, arkasından da bolluk bereket çıktı. Şimdi burada bütçede sıkıntılar vardı. Ama bu kart çark kartı ve bir majör kartla geldi. O kadar güzel geldi ki, çünkü çark kartı bolluğu, bereketi temsil ediyor arkadaşlar. Evet, sanki bu anlamda bütçeniz sanki biraz daha iyi olacak. Evet, para konularıyla alakalı güzel bir çünkü döneme giriyorsunuz. Ee, sanki e, bu durum size yarayacak arkadaşlar. Evet. Bolluk, bereket, şans, fırsat. Çünkü çark kartı değişimi temsil eder. İyi anlamda değişimi temsil eder. E, ve ayağınıza da şanslar, fırsatlar gelebilir. Belki bir terfi olabilir, ne bileyim ummadığınız bir para akışı olabilir. Çok güzel çıktı. Yani bundan e, sonrası çark kartı çok güzel çıktı. E, Ama yine de siz tabii ki e, bütçenizi e, bir şekilde e, kendinize göre e, uydurmanız gerekiyor. E, dediğim gibi güzel taze başlangıçlar var hayatınızda. E, yeni ilerlemeler olacak sanki. Ve e, dediğim gibi bir terfi bile alabilirsiniz bu anlamda arkadaşlar. Evet. Bolluğunuzun, bereketinizin olduğu, şansınızın olduğu bir zaman dilimi sanki çark kartı. Hızlanan bir süreci de temsil ediyor aynı zamanda. Bir şeyler de hızlanacak hayatınızda. Oo, para şövalyesi. Evet, sanki böyle istekleriniz var, arzularınız var. Para şövalyesi ile birlikte sanki e, burada bir harekete geçme zamanı var. Evet, sanki kafanızın içinde e, düşünceleriniz varsa, yapmak istedikleriniz varsa tam zamanı. Fokuslanma zamanı, bir şeyleri yapma zamanı ve aynı zamanda size yardımlar ve destekler de gelecek arkadaşlar. Bu anlamda. Yani destekleniyorsunuz da. O yüzden e, burada e, çok güzel enerjiler var. Kartı da okuyalım. Sadık, kendini adamış ve koruyucu bir kişilikten temsil ediyor. Harekete geçmeden önce biraz da böyle planını programını yap diyor arkadaşlar. Ama sonra da işe koyul diyor. Evet. Ayrıntılara da dikkat et diyor. Hani ne istiyorsan iyi bir şekilde ayrıntılara dikkat et. Şu anda mükemmel bir zamanın içindesin diyor arkadaşlar. Evet, para şövalyesi.
Sizi gözeten biri veya bir koruyucu melek diyor. Burada e, size bel, size e, belki böyle ne bileyim e, birileri de koltuk çıkabilir arkadaşlar. Hani ailenizden, arkadaşlarınızdan o hayallerinizi gerçekleştirmek e, için. Devam edelim. Oo, burada da para kralı çıktı arkadaşlar. Şimdi çark kartı bolluk bereket dedik. Fırsatlar, şanslar dedik genel olarak. Burada da sanki hızla bir şeylere yapma, bir şeyleri yapmak istiyorsunuz hayatınızda yakın gelecekte. Ondan sonra da burada çok güzel bir mesaj verdi bize para kralı. Yani burada bir miras haberi gelebilir. Para kralı çıkarsa böyle bir miras durumları olabilir hayatınızda. E, Ayrıca bu da e, bu kişi de bolluğu ve bereketi temsil eder arkadaşlar. Para kralı. Ee, güzel bir döneme giriyorsunuz. Hani işsiz olan arkadaşlarım belki bir iş kapısı da açabilir. Bu anlamda çok güzel e, enerjilerle geldi. Gerçekten e, şu e, üç kart burada size hep bolluğu ve bereketi söyledi arkadaşlar. Evet, kişiyi de şöyle betimlemiş: şefkatli, işini bilen, karizmatik ve aklı başında. Evet. Büyük bir başarıya sanki imza atacaksınız. Maddi güvenlik ve bolluk sizinle. Tuttuğunuzun altın olması der arkadaşlar burada. Evet, yani her anlamda o bolluk, o bereket size geliyor. Miras yoluyla geliyor ya da terfi yoluyla geliyor. Bir şekilde e, belki siz de bazılarınız için bu liderlik koltuğuna oturabilirsiniz. Evet, bir terfi olabilir. Devam edelim. Evet, Kupa Kraliçesi çıktı. Kupa Kraliçesi tabii ki bizim aşkımız, sevgimiz, güzel yanlarımızdır ilişkilerle alakalı. Ee, tabii aynı zamanda da e, hayatınıza girebilecek bir potansiyelden de bahseder. Tabii burcu ne derseniz Yengeç burcu, Akrep burcu ve Balık burcu olabilir bu kişi. Ya e, ilişkilerle alakalı yeni bir dönemin başlangıcını temsil eder ya da bir arkadaşlığı temsil eder. Yani ilişkilerinizde de güzel durumlar olacak sanki hayatınızda. Yeni başlangıçlarla birlikte. Ve aynı zamanda e, bu kişi derin bir psişik e, öngörücüdür. Evet ve tabii ki sezgileriyle hareket eder. Siz de bu zaman diliminde lütfen biraz sezgilerinize bir bakın. Sezgileriniz size neler söylüyor? Özellikle bir şeyleri yaparken karar aşamalarında sezgilerinize kulak vermeniz çok çok değerli olacak. Kartı da okuyalım. Sevgi dolu, şefkatli, psişik ve fedakar demiş e, bu kişi için. Derin bir, e, derin psişik içgörüler. Başkalarını gözetmek, Fakat kendiyle ilgilenmemek. Sezgilerinize güvenin diyor dediğim gibi. Aile ve arkadaşlara duyulan derin bir sevgi ve bağ. Evet, yüreğinizin peşinden gidin diyor arkadaşlar en sonunda da. Gerçekten yüreğiniz size ne diyor? Siz, sezgileriniz ne diyor? Bu zaman diliminde e, bunu yaparsanız, sezgilerinize güvenirseniz çok çok iyi durumlar olacak. Aa, para onlusu arkadaşlar. Evet, para onlusu gerçekten de çok güzel bir enerji. Bakın burada da bir miras var. Ee, istikrarlı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Para konusuyla alakalı çok çok güzel enerjiler var. Hani burada ilk enerji biraz bütçeyi e, e, sıkıntıya sokan bir durum vardı ama ondan sonrasında hem para kralı hem para onlusu hem güzel büyük bir aileyi temsil eder. Belki bir aile olma yolunda olan arkadaşlarım için. Ve aynı zamanda prestijdir, güvencedir, zenginliktir. Ha, emekliliğinizin belki emeklili olan arkadaşlarım için o emeklilik de olabilir. Yani talih kuşu size konmuş gibi arkadaşlar. O kadar güzel ki. Evet. Burada da diyor ki kendiniz ve ailenizin maddi güvenliği, miras veya emeklilik. Hayattan doyum almak, huzur bulmak. Yani huzurlu, güzel böyle çoluğunuzun, çocuğunuzun, hani belki bazılarınız için yeni adımlardır, bazılarınız için bir ailesinizdir. Çok güzel bir enerji çıktı gerçekten de. Hem bolluk, bereket, hem güzellik, ilişkilerde e, yeni yeni başlangıçlar, ilişkiler rayında gitmiyorsa e, onların tekrar rayına girmesi. E, çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de. Devam edelim. Burada da para dörtlüsü. Para dörtlüsü kartı biraz cimrilik enerjisinden bahseder arkadaşlar. Biraz böyle paranoya, biraz böyle parayı biriktirme enerjisindedir kişi. Ama burada o kadar güzel bolluk bereket çıktı ki gerçekten de. Tabii bu kartı da tabii ki e, açıklayacağız. E, dediğim gibi para dörtlüsü e, çıkınca ya çok cimrilik yapıyorsunuzdur ya da çok müsriflik yapıyorsunuzdur. Buna biraz dikkat edin arkadaşlar. Yani e, ikisi de e, iyi değil. E, mühim olan orta yolu bulmak burada. Evet, çünkü e, kaynaklarınızı biraz akıllıca değerlendirmeniz gerekiyor. Para ve zaman e, duygularınız konusunda aşırıya çok kaçmak. Yani bir şeyde aşırıya burada çok e, kaçıyorsunuz arkadaşlar. E, buna dikkat çekiyor. Yani siyah beyaz görmek diyor.
Devam edelim bakalım. Oo, bir haber var. Haber trafiği. Yoğun bir haber trafiği. Değnek sekizlisi. Arkadaşlar. Ee, şimdi burada diyor ki çok fazla şeyler oluyor. Ee, burada birçok iyi fırsatın ayağınıza geleceği durumlar var arkadaşlar. Beklenmedik olaylar e, veya hızlı değişimler sizi bekliyor. Ve beklediğiniz bir şey varsa o bu zamanda gelebilir. Hani bir şeyleri bekliyorsunuzdur, bir yerden bir şey alacaksınızdır. Ee, bazılarınız için bir iş seyahati olabilir. Bir yerlere gitmek olabilir, bir kaçamak olabilir. Biraz böyle hayatın hızlandığı bir dönem sanki sizin için. Yani burada da çok güzel enerjiler çıktı. Özellikle bolluk ve bereketle alakalı. Ee, bazılarınız için de dediğim gibi bir iş seyahati, e, sosyal medyayı çok fazla kullanma e, ve e, gelecek haberler var. Yani bir haber trafiği de olabilir aynı zamanda. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz mesajlar. O hayalci kartı çıktı. Yani Joker kartı arkadaşlar. Biraz da böyle sanki e, hayatı tiye alır Joker kartı. Biraz e, kendine dönük bir karttır. E, ve yeni başlangıçları söyler. Tabii burada da e, yeni başlangıçlar, güzel durumlar, ilişkilerle alakalı çok güzel mesajlar verdi e, size e, kartımız. E, hayalci e, çıkınca, yani Joker çıkınca e, daha cesaretli olursunuz. Hani yapamadığınız şeyleri yaparsınız ve artık bir şeylerin sıfırlanışıdır. E, şu anda sanki e, böyle yeni başlangıçlar içinde olmak istiyorsunuz. Hiç kimseden medet ummadan biraz böyle kendinizle spontane olarak kendi kendinize olma zamanı arkadaşlar. Evet, ya ben artık bir şeylerden sıkıldım. Biraz sıfırlanmak istiyorum. Biraz kendim olmak istiyorum. Ee, bir şeyleri yeniden gözden geçirmek istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Burada da diyor ki kendinize güvenin, korkularınızı bir kenara bırakın, bir inanç sıçraması olacak hayatınızda diyor. Evet, biraz da böyle spontane bir karttır dediğim gibi. Yani ne istiyorsanız onu yapacağınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Devam edelim. Melek kartlarımızdan bir mesaj alalım.
Duyarlılık dedi. Duyarlılık kartı diyor ki şu anda enerjilere ve duygulara çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver diyor. Güzel mesaj. Soru cevap da yapıyoruz arkadaşlar. Üç tane sorunuzu düşünün. Birinci kart, ikinci ve üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra kartları açacağım arkadaşlar. Evet, başlayalım bakalım birinci kartla. Birinci kartınız evet dedi sorduğunuz soruya. Aa, burada da evet dedi arkadaşlar. Güzel. Bakalım son kartınız ne diyor? Ha, burada biraz belirsizlikler var. Önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir. O yüzden hemen bir adım atmayın. Biraz durun yani. Bakalım ne olacak. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Evet, eril bakalım ne diyor? Suçluluk ve pişmanlık. Bir şeylerden pişman olmuş eril enerji. Evet, suçluluk duygusu var. Dişillerde durum nedir? Dişillerde de bir tutku var arkadaşlar. Tutku, seksüel arzular, arzular var. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum.